Yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Knight Online'da yanlış bilinen bir gerçeği açıklayacağım. Kız priest mi, erkek priest mi daha hızlı el atar? Buna bakacağız. Buna bakarken video açıp yavaşlatmayacağım. Size kare kare göstereceğim. Normal 1920 L, tekli 10K, toplu 10K, AC, buff, bir de Malice olarak ilerleyeceğiz. Bu tüm hani Priest'lerin oynadığı tüm skill'lerde buna bakmış olacağız. DB çarım olmadığı için DB'lere bakamıyorum. DB olarak sadece Malice'e bakacağım. Bilginiz olsun. Bir çarım 62 level, bir çarım 80 level. Erkek Priest benim kendi Priest'im. Kız Priest de benim Priest'im ama bu 62 level. Yan çar olarak açmıştım. Sadece bu video için kullanmalık olarak göstereceğim size. Öncelikle gelelim çarlarımıza. Bu şekilde iki ekrana böldük. Kare kare ben daha öncesinde ayarladım videoyu. Bu Premiere Pro. Burada arkadaşlar şu tarafta benim kare kare ilerlerken göreceksiniz zaten 1, 2, 3, 4 diye kare kare ilerliyoruz kankalar videolarda. Videoda ilerlerken ben size zaten durdurup anlatacağım mevzuyu. Priestler hel atmadan önce bir ayak hareketi oluyor. Şu ayak bir ince yana açılacak bakın. Açıldı, gördünüz mü? Kapat, aç, kapat. Bu da aynı şekilde bakın bir ileri doğru bir hareketi var. Görüyorsunuz hemen. Şimdi burada başlarken zaten altlarındaki mavi hareleri görürsünüz. Şimdi hel animasyona başladılar arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere kız Priest'in daha hızlı bir hareketi var. Ama bakın elleri daha yavaş kalkıyor. Erkeğin ki daha hızlı kalkıyor yukarıya. Burada animasyonu bitirdikten sonra üstündeki mavi ışık önemli olan bizim için. Bakın erkek bitirdi. Ondan sonra zaten burada bir saniye iki tane geri geliyorum. Bakın. Burada skill animasyonu çıktı. Daha kız Priest'te bir şey yok. 3, 4, 4 kare sonra skill geliyor. Hel başladı. Animasyon devam ediyor. Yukarıda mavi çizgi çıktığında hel gelmiş olacak bize arkadaşlar. Ve yukarıdaki mavi çizgi geldi. Şu an bizim hel üzerimizde. Daha gördüğünüz üzere kız Priest'te bir şey yok. Şimdi devam edelim. Burada bir de topluluğu görelim. Bakın yine kollar havada ikisinde de arkadaşlar. Bitirdikleri ana geleceğim. Yine skill çıktı teklide. Daha yeni çıkıyor skill. Tekrardan geri gelelim. Bakın yine karemiz 39. 40'ta erkeğinki çıktı. 44'te kızınki çıktı arkadaşlar. Yani aradaki fark 4 kare bir fark var. 4 karede saniyenin çok düşük bir miktarı diyebiliriz baktığımız zaman. Hani saniyede 24 kare geçiyor diye hesap edersek hani saniyenin yani 5'te 1'den daha düşük, hatta 6'da 1 gibi bir şeyde hel kaldırıyor.
Erkek priest. Şimdi gelelim toplu helimize. Hem arkadakini de göreceğiz bu sefer arkadaşlar. Bakın ayaklara dikkat edin. Böyle ileri doğru alayım. Geri al. Ayak hareketine bakın. Attı. Geri gel. Buradaki ayak hareketine bakın. Attı. Yani ilk karede ikisi de ayakları ufak bir yana açıldı arkadaşlar. Yani hel animasyonunu başlatmış oluyorlar. Hel animasyonu başlattıklarında yukarı kalktı elleri. Bakın erkeğin eli aşağı inerken daha kızınki yeni kalkıyor. Erkeğin eli aşağı inerken. Erkeğin eli aşağı indi. Hel başladı. Daha burada bir şey yok. Arkadaki çarımızdaki yere dikkat ederseniz şu an toplu el atıyor. Arkadaki çara hel gitti. Buraya daha yeni gidiyor. Bakın burada animasyon başladı. Buraya daha yeni gidiyor heller. Aşağı doğru inelim. Yukarıda mavi çizgi çıktı ve hel başladı, bitti. Mavi çizgi çıktı ve bitti arkadaşlar hel animasyonu. Şimdi ilerleyelim. Burada ise kür. Kürü göreceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Geri doğru alıyorum. Başlangıç. İkisinde de aynı. Yine ayak hareketi şuradan görebilirsiniz ikisinde de. Tık açılıyor. Kapandı. Açıldı. Kapandı. Açtık eli. Vurdu. Şimdi bak ikisinin de animasyonu burada. Ama bakın erkeğinki daha eli, bu kızınki daha hızlı düşmesine rağmen erkek kürü basıyor. Ama kız tarafı basmıyor. Yine aradaki fark daha düşük CC'de. Şimdi 35. karede CC geldi. 37. karede 2 kareye düşmüş. Helde 4 kare. Kür skinde 2 kare şeklinde ilerliyor. Ve kürü erkek daha hızlı atıyor arkadaşlar. Gelelim AC'ye. AC'de de yine aynı. Bakın. AC geldi bize. Yine kare olarak yine bir kare falan fark var herhalde. Aynen bir kare fark var bu sefer. Yok, iki kare fark varmış. İki kare fark var bu sefer arkadaşlar. Yine AC'de de erkek hızlı. Buff'a geliyoruz. Buff'ı da şöyle göstereyim size yine animasyon olarak aynı anda başladıklarını ayaktan yine anlayabilirsiniz. Bir ufak bir açılma yapıyor yine ayak. Bakın. İkisinde de. Hatta hani şu görselde baktığımızda kız daha parlak gözüküyor. Erkek daha küçük gözüküyor. Hani sanki daha hızlı atıyormuş efekti belki göz yanıltı. Çünkü çok saniyenin 20'de biri hatta 30'da biri gibi bir hızda attığı için çok anlaşılacak bir şey değil o. Evet, kız daha şey olabilir. Bakın daha parlak gözüküyor. Animasyona başladı. Ama erkeğin eline bakın. Erkeğin eline bakın. Daha yavaş kalkıyor.
Ama filmin sonunda masaya erkeğin yumruğu geliyor arkadaşlar. Gördüğümüz üzere. Bakın. Attı. İkinci kare. İkinci karede kız tarafından şey geliyor. Skill geliyor. Şimdi devam edelim. İki farklı şekilde göreceğiz şimdi arkadaşlar. Bu sefer priestimizin yüzü bu tarafı dönük. Erkek priestimizin. Kız priestimiz bu tarafta. Şimdi izleyelim olayı. CC atıyorlar. Kız dönerek atıyor. Erkek dönmeyerek atıyor. Erkek direkt bakarken atıyor. Erkek CC skill attı. Birinci kare geçti. Bakın 1 diyelim. 2, 3. 3'te kız priest attı. Karşı tarafa giden küre bakalım şimdi. Bak. Gitti. Parlama başladı. Yukarıdaki şeyden görürsünüz. İkinde buraya parlama geliyor arkadaşlar. Ve erkek priest daha hızlı atıyor. Şimdi bunun tam tersini görelim. Bu sefer kız priest. Yüzü dönük, erkek priest'in arkası dönük. Bu sefer hel atıyorlar tekli. İkisi de animasyonu yine aynı anda başlıyor. Ayaktan zaten göreceksiniz. Bakın bunun ayağı açılıyor. Yine bunun da ayağı açılıyor. Başladılar. Durdurdum. Attı. 1, 2, 3, 4. Dördüncü karede heller attı. Heller arasında 4 buff, AC ve kür arasında 2 kare fark var arkadaşlar. Erkekle kız priest arasında. Şimdi bundan sonraki skillimiz yine aynı şekilde bakın. Daha hızlıymış gibi gözüküyor ama gelin yine bir kare gibi bir fark var arada. Hatta iki kare de olabilir. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kare bir fark varmış arkadaşlar. Özür dilerim. 5 kare farkla yine erkek priest. Bakın hele attı. Mavi ışık çıktı. Daha burada bir şey yok. Daha yeni çıkıyor ışık. Yine aynı şekilde erkek priest daha hızlı. Şimdi toplu ele gelelim. Pardon. Bu kürol. Bu hayır Malis bu. Bu Malis. Malis'i tekrardan geri alalım. Çünkü önemli bu DB arkadaşlar için. Bir de genelde tüm buffer priestlerin Malis'i açık oluyor. %90'ın diyebiliriz. Şimdi animasyon yine aynı anda başlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine ayak hareketlerinden anlarsınız zaten. İkisi de aynı anda başlattık animasyonu. İkisinin de eli havaya kalkıyor. En tepe noktaya alacağım ikisinin de elini. Hızlı bir şekilde. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde diyeyim. Şu an ele baktığımızda kız priestin eli daha havada, erkek priestin eli daha aşağıda gibi duruyor olabilir. Bakın. Kız priest kaldırdı elini. Eli tam havada şeyinin, mace'inin. Erkeğinki ne ya? Erkeğinki daha hala arkada duruyor. İlerleyelim. İlerleyelim. Bir kare fark var bakın. Bir atıyor, ikinci de bu geliyor. Yani yine erkek priest kürde de aman Malis'te de daha hızlı. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. Bakın. Mor oldu burası. Yani gitti. Şimdi mor oldu. İki kare sonra morluk başladı. Kız Priest'te erkek Priest daha hızlı. Yani artık Priest karakterinizi açarken gönül rahatlığıyla erkek olarak açabilirsiniz. Shell'leri, trialleri inanılmaz kötü duruyor. Onda hemfikirim sizle. Ama el bakımından hani bunu çürütebiliriz artık. Erkek Priest daha hızlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Sizin de merak ettiğiniz oyunla alakalı bu tarz bug'lar, hani şu daha hızlı, bu çalışıyor mu, bu çalışmıyor mu, böyle set yaparsak daha mı az damage yeriz gibi kafanızda sorular varsa yardımcı olmak isterim. Bir de arkadaşlar çekmek istediğim bir video var ama maliyeti fazla olduğu için çekemiyorum. Agartha serverında oynayıp bana bow getirebilecek arkadaşlar varsa Chitin Bow, Enion Bow, Eagle Eye, Iron Bow. Bir de 8 Iron X. Bu 5 tane bow lazım. Bu 5 bow'la en azından bir skill'lere bakalım. Hani şey farkı var mı? Damage farkı var mı? Flame Ring, Ymir Ring ve Şu'yu alacağım. Deneyeceğim. Hani Glacier'la vurduğumuz zaman daha büyük fark olacak mı? Flame'le vurduğumuz zaman daha büyük fark mı? Bununla ilgili bir yardım istiyorum. Eğer varsa aranızda benimle yardımlaşacak olan bir arkadaş, Discord linkimi bırakacağım aşağıya. Discord'dan benimle iletişime geçebilir. Teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.